EHA Gençlik'ten hepinize merhabalar. Bugün genç siyasetçilerle olan söyleşilerimize devam ediyoruz. Yanımızda Odunpazarı İYİ Parti Meclis Üyesi adayı Safa Üstünbaş var.
Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Ya neden başkanım diyorum? Çünkü bizim taraftar olduğumuz iki kulüpten birinin başkanı, <laughs> diğerinin yönetim kurulu üyesisiniz. Biz sizi farklı mecralardan tanıyoruz. Gerek güler yüzünüzle gerek başarılarınızla. Bir kere de sizi sizden dinleyebilir miyiz?
Merhabalar öncelikle. Bu yayın için EHA Gençliğe, Eskişehir Haber Ajansı'na teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ben Safa Üstünbaş, 1989 Eskişehir doğumluyum. İlk, orta ve yüksek öğrenimimi Eskişehir'de tamamladıktan sonra baba mesleği oyuncakçılıkla ticaret hayatımıza başladık. 2012 yılında sonrasında babadan aldığımız bayrağı, aileden aldığımız bayrağı daha ileriye taşımak adına şubeleşerek ticaret hayatımıza devam ediyoruz. Eskişehir'de iki şubeyle Üstün Oyuncak firmasıyla ticaret hayatımız devam etmekte. Onun haricinde STK'larda, kurumlarda ve siyasette her şeyden sonra aktif olabilmek adına bir yola çıktık. 2018 yılında Eskişehir Genç İş Adamları Derneği üyeliğiyle başlayan STK hayatım, yönetim kurulu üyeliği, saymanlık ve son dönemde başkan yardımcılığıyla devam etmekte. Çocukluğumuzdan beri kendimiz de aktif sporda yer aldık ama yöneticilik tarafında da olmamız gerektiğini düşünerek 2 sene önce amatör spor kulüplerimizden İki Eylül Spor Kulübü'nün yönetimine girdik. Orada başkan ve yöneticiler bizim arkadaşlarımızdı. Burada bize ricacı oldular, gelin birlikte yolu yürüyelim dediler. Biz de kırmadık. O dönem yönetime girdik. Bu sene başında da kulüp başkanlığı nasip oldu. Yönetim kurulu içerisinde yapılan bir seçim sonucunda. Bu sene de İki Eylül Spor Kulübü'nün başkanlık görevini yürütmekteyim. Aynı zamanda geçen yıl Eskişehirspor yönetimi, hepimizin sevdası, göz bebeğimiz Eskişehirspor'un yönetiminde olmak nasip oldu. Burada da ESGİAD Başkanımız Ulaş Entok, ESGİAD'da Genel Sekreterimiz Niyazi Çelik ve Yönetim Kurulu üyemiz Avukat Yusuf Ünal'la birlikte Eskişehirspor yönetimine ESGİAD ekibi olarak dahil olduk. Erkan Başkanımızla birlikte orada da as başkanlık görevini yürütmekteyim. Siyasete gelirsek, ailem uzun yıllardır siyasetin içinde. Çocukluğumdan beri ben de doğal olarak siyasetin içinde bir ailenin çocuğu olarak büyüdüm. 99-2002 koalisyon döneminde amcam rahmetli Hasan Basri Üstünbaş, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kayseri milletvekiliydi. O dönemlerde Ankara'ya gidip geliyorduk. Çocuktum tabii ama o ambiyansı o zamanlardan beri yaşayan bir insan olarak benim de siyasete hep bir ilgim oldu. Burada da İYİ Parti Eskişehir İl Başkanı iken Emine Dizgil Başkanımızın yönetiminde bulundum. Sonrasında da kendisinin yardımcılığını yaptım. İl Başkan yardımcılığı yaptım. Bu dönem içerisinde de yönetimdeki görevimden istifa edip Odunpazarı Meclis Üyesi aday adaylığı başvurusu yaptım. Olumlu sonuçlanırsa inşallah partime belediye meclisinde de hizmet etmek için elimden gelen çabayı gösteriyorum.
Burada şunu söylemem gerekiyor. Biz gençler, siz gençler aynı şekilde EHA Gençlik programı olduğu için gençlere yönelik bir tavsiyelerim olabilir bu konuda. Siyasetin, STK'ların, bunun gibi oluşumların hep içinde olmak gerekiyor. Aktif olmak, rol almak önemli gençler için. Tavsiyem bu şekilde.
Başarılı bir iş insanısınız ama ben size esnaf demeyi daha doğru buluyorum. Çünkü esnaf halkın nabzını iyi tutar, bir nevi halktan biridir. Peki siz bir esnaf olarak Eskişehir halkının nelere ihtiyacı var sizce?
Çarşı esnafı olarak bizim mesela vatandaşlarımızın ya da esnaf komşularımızın beklentisi bu çarşıdaki yoğunluğun, park probleminin, trafik probleminin biraz giderilmesi, biraz daha rahatlaması, biraz daha güncel tutulması gerekiyor. Burada ne yapılabilir? Birçok ilde olduğu gibi önümüzde, çok yakınımızda bir Bursa örneği var. Bursa'da aynı şekilde bir çarşı vardı. Sonrasında semtlerin büyümesiyle şehrin dışına doğru kayan bir çarşı kültürü oluştu ve bir miktar rahatlama olduğunu düşünüyorum. Eskişehir'de de artık yavaş yavaş bunun başlaması gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde otopark sorunumuz ciddi anlamda var çarşı içerisinde. Bunların giderilmesi için bir takım çalışmalar yürütmek istiyoruz.
Başkanım, siyaset, spor ve gençlik üçgeninde nasıl bir Eskişehir hayal ediyorsunuz?
Burada üçünü bir arada konuşmak gerekirse gençliğin aktif rol alması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu konuda bir rol model olabilirim. Üç tarafta da aktif bir şekilde çalışıyorum ve görev yapıyorum. Tabii ki zorlukları var. Bunlardan da kaçmıyoruz. Her türlü zorluğa göğüs germeye çalışıyoruz. Burada şöyle bir durum var. Spor şu an kulüp başkanlığı yaptığım için daha çok şey anlatabileceğim bir <laughs> kısım benim için. Sporda inanılmaz bir saha ve tesis problemimiz var. Şimdi gençlikle ve siyasetle bağdaştıracağım bu konuyu. Ben amatör bir spor kulübünün başkanıyım. Her hafta maçlara çıkıyoruz. Eskişehir amatörü, Eskişehir sporu. Bunu sadece futbol olarak düşünmeyelim. Ciddi bir tesis ve saha problemimiz var. Burada şöyle bir örnek verebilirim. Biz üniversite evleri sahasında maça çıkacağımız zaman takımımız antrenmanlarını üniversite evlerinin ortasındaki çocuk parkının orada yapıyor, çimenlik alanda yapıyor. Yani bu Eskişehir'e bu kadar gençliğe önem veren, bu kadar spora önem veren, farklı branşlarda dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu sporcular yetiştirmiş bir şehir olarak bize hiç yakışmadığını düşünüyorum. Bu konuyla alakalı en büyük sıkıntımız merkezi yönetimin buraya bu konuda yatırım yapmaması, yerel yönetimlerin de aynı şekilde gerekli desteği vermemesi. Burada şunu söyleyebilirim, siyaseti de burada bağdaştırabilirsek, İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Melih Aydın bu konuyla alakalı projeleri var. Aynı şekilde Odunpazarı Belediye Başkan adayımız Sayın Emine Dizgil'in de bu konuyla alakalı projeleri var. Biz ne kadar şehirdeki gençlerimizi spora ve sporcu olmaya yönlendirebilirsek, Eskişehir'de bir o kadar gençlerin bulaştığı kötü alışkanlıklar da azalacaktır. En büyük hedeflerimizden bir tanesi bu. Bununla alakalı da bir takım projelerimiz var. Umarım Yerel yönetimlerde söz sahibi oluruz.
Davetimize icabet ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizden son olarak Eskişehirspor'a bir mesaj <laughs> göndermenizi isteyebilir miyim?
Eskişehirspor şimdi ne kadar amatör koştursak da bir yerde Eskişehirspor her zaman bizim için öncelik olmuştur. Bunu sezon başında Buğra'nla bir yayın yapmıştık. Orada da birçok kez dile getirdim. Eskişehirspor bizim göz bebeğimiz. Eskişehirspor bizde, özellikle Eskişehir özelinde söylemiyorum, Türkiye genelinde her şeyin daha önünde bir pozisyonda. Eskişehirspor'u bulunduğu konumdan bir an önce kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sağ olsun Erkan Başkanımız ve yönetici abilerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu konuyla alakalı ciddi mesaideler. Başarılı da gidiyoruz, lideriz. Puan farkını açarak önümüzdeki günlerde biraz daha rahatlayıp bir an önce bu amatör yaftasından kurtulmak istiyoruz. Sonrasında da el birliğiyle geçen sene devre arasında nasıl yaptıysak yine aynı şekilde yaparak süper denen lig inşallah çıkartmayı hedefliyoruz. Uzun vadeli planlarımızda bu var. Tribünden geldik biz de ve yöneticilik nasip oldu. Herkese nasip olacak bir görev değil. Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Yani babamız götürürdü bizi çocukluğumuzda maçlara. O zaman da kimi gün yenerdik, kimi gün yenilirdik ama iyi gününüz mü daha çok oldu, kötü gününüz mü diye sorarsanız tabii ki kötü günümüz daha çok oldu. Ama hiçbir zaman sevdamızdan vazgeçmedik. Bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. Görev olursa görev yapmaya, görev olmazsa tribünde desteklemeye ömrümüz boyunca devam edeceğiz inşallah.
Son olarak Anıl'la benim size özel bir teşekkür etmemiz lazım. Hatay depremi oldu.
Evet.
Üstün Oyuncağım bize aşırı derecede büyük bir yardım oldu. Bunun için size teşekkür edememiştik.
Rica ederim.
Burada teşekkür etmek istiyorum.
Yani gönül isterdi böyle bir facia yaşanmasaydı. Ama tabii ki Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi biz de hani tabii ki yangına su taşıyan karınca misali bir şeyler yapmaya çalıştık. Rica ederim. Görevimiz her zaman. İnşallah Allah bir daha böyle büyük felaketler, facialar memleketimize yaşatmasın.
İnşallah.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.